Herkese merhabalar, mutfağımıza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kış aylarının vazgeçilmezi kıymalı tarhana çorbası yapıyoruz. Öncelikle geniş bir kaseye 4 yemek kaşığı kuru tarhanayı alalım ve 1 su bardağı ılık su ekleyip tarhanamızı karıştıralım. Tenceremize tereyağını alalım ve eriyen tereyağına 1 tatlı kaşığı domates salçası ekleyip karıştıralım. Baharat olarak 1 tatlı kaşığı pul biber ekleyelim. Siz dilerseniz karabiber de ekleyebilirsiniz. Daha sonra kıymamızı tenceremize alalım ve yaklaşık 7-8 dakika kadar kavuralım. Çorbamıza 1,5 litre kaynar su ekleyelim ve kenarda beklettiğimiz tarhanamızı da çorbamıza ilave edelim. Son olarak çorbamıza 1 tatlı kaşığı tuz ekleyelim ve 15 dakika boyunca kaynamaya bırakalım. Çorbamız servise hazır. Herkese afiyet olsun. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirimlerinizin sesini açmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.